Burada Stomage'nin dikkatini dağıtmak istedi Optimus ama yardımcı olmuş oldu. Çalabildi mi? İki tanesini çaldı. Şimdi yalnız Stomage de canının büyük kısmını kaybetti. Naru'nun gelmesi lazım.
Naru nerede?
Naru'nun gelmesi lazım. Şimdi orada Çarp da geldi. Optimus çok kötü noktada.
Naru!
Optimus'a son vuruş. Sıçrasını kullandı Optimus.
Nereye Optimus?
Naru takip edecek onu.
Hayırdır? Hayırdır Optimus Bey nereye? Tabii takip edecek.
Optimus bir yerlere gitmeye çalışıyor ama.
Orası bizim üst çünkü. Optimus'un gidebileceği hiçbir yer yok.
Şimdi kurmalı kapanla ilk kanı aldık.
İlk kanı aldık.
Kuleye yem olmak isteyecek. Bu arada kurmalı kapanın dönüş hasarı. Optimus bu arada yalnız burayı hiç fena oynamadı. Tabii orada üçüncü vuruşu da proclayınca Naru. Optimus kuleye yem olacak. İlk kan Naru'ya gitti.
Bizim denediğin numarayı cezalandırmamız en önemli başarımız oldu. Bu arada Naru...
Bu arada yalnız şimdi Naru sıçrasını burada kullanmak zorunda kalacak mı? Duvarın arkasına atlamaya çalıştı ama sıçrası olan bir başka isim de Levi. Ve istediği başlangıcı yapan Levi oldu bu sefer çift. Şimdi mavi güçlendirmeye doğru ilerliyor Levi. Yalnız alt koridorda Slay'i yakaladık. Son vuruş Dumble'dan geliyor.
İşte bu sefer.
İşte biz sizden bunu bekliyoruz çocuklar. Güzel skor.
Olabilir çünkü çok sınırdaydı. Yani emin değilim.
Şunu söylemek lazım. Böyle bir oyunda bence o riski almaya hiç gerek yok.
Yok yok, gerek yok. Ben ondan diyorum.
Zaten her şey istediğimiz gibi gidiyor. 2000 altın öndeyiz. Dağ ejderini almayı başardık. Ve iki dağ ejderinin karşısında da kompozisyonlar ne kadar yakın olursa yalnız şimdi Levi girdi içeri. Naru oradan çıkmak istiyor. Shen de geliyor. Yalnız Optimus'un üzerine gidecek. Optimus oradan sıçrasını kullanacak mı? Ultisini kullandı. Sanırım Gragas bozdu orada Shen'in ultisini.
O.
Ve Naru orada skoru verecek. Levi Naru skorunu almayı başardı.
Sadece kalkanı gelince yetmiyor çünkü.
Şimdi orta koridorda Stomage de oradan çıkmaya çalışacak. Çıkmayı başarıyor. Bu arada ışınlan gelecek arka tarafa. Fab geliyor. Slay'ı yakaladık. Slay skoru geldi. Fab bu arada iptal etti. Yine Gragas bozdu herhalde orada ışınlanı. İki elemenin ilk aşamasından başlayan 8 takım içerisinde gerçekten makro anlamda en büyük anlayışa sahip takımlar.
Aynen öyle.
Yani çok daha üstünler. Şimdi bu arada Ashe'e ulti geldi. Vahşi Bime kurtarmaya yeterli olacak mı Zeitnot'u? Zyra'dan da ulti geliyor. Yani her şey atlar. Şimdi Levi, şifa da geldi Levi'yi kurtarmak için. Slay yolun sonunun geri dönüş hasarını aldı. Kuleye hasar verebilir. Güvenli olanı yapmaya çalışıyoruz. Yani şimdi Optimus kule altında Naru'yu yakaladı ultisiyle beraber. Skoru almayı başardı. Levi de orada. Optimus bu arada ciddi hasar aldı kuleden ama düşmeyecek. Fab'ın da ultisi vardı ama kullanamadı. Bu kuleyi bakalım alabilecekler mi? Bu arada arkadan Stark geliyor. Şimdi almayı başardılar. Koridora doğru yaklaşıyor. Bir ultisi bekleme süresinde bu arada. Yalnız Stark'ın ultisi birazdan gelecek. Slay bu arada bir oyun yapmak üzere bekliyor. Slay göründü yalnız şimdi. Fab bir sürprize uğramayacak. 5 kişiyle beraber üst koridora yaklaşıyorlar. Stomage de geldi. Bakıyorum Naru'nun ışınlanı yok. Yalnız Stark'ı kule altında yakalamayı başardık. Hem şifa hem sıçrayı aldık. Yalnız arka taraftan Levi geliyor. Levi orada skorları arka arkaya çıkarabilir. İki skor birden verdik. Kırmızı güçlendirme Gragas'ın düşmesi için yeterli olmadı.
Naru ama şimdi pırıltısıyla beraber alt koridorda ikinci kuleye yaklaşmış durumda. Stark'ın ışınlanı var. Işınlanla mı gidecek? Koşarak mı gidecek? İkinci kuleye de devam edecek görünüyor.
Evet. Hiç ona yaklaşmayacağız bile. Üst koridordaki ilk kuleyi almak istiyoruz anladığım kadarıyla. Ekko oraya doğru.
Gelir mi? Bir Soaz oyunu gelir mi? Şimdi Shen'le beraber geliyor. Yalnız güzel sersemletme. Shen de gelişini tamamladı. Naru ultisini kullandı. Zyra'dan da ulti geldi. Yalnız iki kişiye de tutmadı. 3'e 2 bir savaş var. Rus'una arkadan destek kuvvetleri geliyor şimdi.
Stomage!
Ya Stomage'in başı dertte. Vahşi büyüme gelebilir. Stomage nerede? Ne yapıyor orada? Herhalde orada patlayan fıçıyla oraya gitti. Vahşi büyüme kurtarmak için yeterli değil. Şimdi orada musibet zinciri. Birinci skor. İkinci skor. Devam edin çocuklar. 4'e 3 bu savaş artık. Destek kuvvetler gelene kadar Naru hayatta kalmayı başardı. 2'ye 1 bir değişim.
Ya, yalnız Ekko'nun senin de söylediğin gibi çok ciddi bir gitme potansiyeli var.
Şimdi Ekko orta koridora doğru yaklaşıyor. Slay'in üstüne gitmek isteyecek. Arkaya paralel yakınsama geldi. Slay'in üzerine gidecek ama sersemletme tutmadı. Shen'le beraber geliyor Naru şimdi oraya. Yalnız çok ciddi hasar yedi. Naru yine bir Jensen dakikası yaşadık. Ve bu noktada da savaşın gidişatı hiç iyi görünmüyor bizim için. Fabulous da kötü noktada kaldı.
Fab da düştü.
Stark Zeitnot'u yakaladı. Zeitnot'tan hızlı bir parmak.
Hemen.
Orada görüşümüz de vardı. 3000 can, 2000 can. Ya az önceki savaşı almaktansa bu savaşı almak çok daha iyi fikirdi. Yani rakibin ormanında bir kişiyi yakalamaktansa.
Yalnız eriyor.
Ters taraftan yaklaşıyoruz. Baron hızlıca eriyor.
Eriyor.
Fab bu arada Saçar Tohum'la içeri girdi. Şimdi ışınlan geliyor Naru'dan. Yalnız çıktığı yerde onu kötü bir son bekleyebilir. Levi'den sıçra geldi. Işınlanı da iptal etti Naru. Baron'u kaybettik.
Baron'u kaybetmedik daha ama Fabulous'u kaybettik.
Yalnız bir tereddüt var. Şimdi GIGABYTE Marines Optimus'u geri yolluyor. Optimus'un geri gitmesini engelleyebilirsek Naru inhibitor kulesi alabilir. Bir Deşenok gelir mi orada? Deşenok bu arada Baron alanının içerisine geldi. İnhibitör kulesini aldık.
Aldık.
Baron'da bu arada bir 4'e 3 var şu anda. Stomage'de yakaladılar. Stomage'de vücut darbesi tutmadı. Stark da içeri girdi. Kefaret yalnız güzel bir orada patlayan fıçı. Stark arada kaldı. Baron'u bıraktılar. İnhibitörü alabilecek mi?
Right not.
Stark'ı alalım en azından. Stark skorunu da alamadık. Dumble'la en azından bir Stark. Son bir vuruş bir şey yapmış Stark'a. Hayır, Stomage de düşecek. Dumble da düşecek.
Şans.
Zhonya'sını kullandı. Bu arada inhibitörü aldı Naru. Çıktığı yerde onu nasıl bir son bekliyor acaba? Üzerine Optimus bu arada Zhonya'sını kullandı. Naru'nun kalmaması lazım orada. Optimus'tan güzel bir Zhonya kullanımı. En azından bu arada inhibitörü çıkardık ve Baron'u da alamayacaklar.
Alamayacaklar. Canlarını o kadar azalttık ki yani bu savaşta bir tane bile skor alamamış olmasına rağmen.
Canları fena durumda değil. Fab'ın çıkması lazım. Baron'u kaybettik. Ama en azından bir inhibitör ve alt koridordan artık süper minyonlar lehimize ittirmeye başlayacak.
Neyle birlikte geldiğini anlamadık.
Şimdi bu arada Naru alt koridorda Gragas'a yakalandı. Ultisi Gragas'ın yalnız Naru'yu kötü bir yere yollayamadı. Şimdi Stark'ın üzerine gidiyoruz ama orta koridorda inhibitör kulesi kaybedeceğiz eğer burada ısrarcı olursak. Stark'ı da almayı başaramadık ve orada bir savaş çıktı. Naru'nun başı dertte, Zhonya'sını kullandı. Naru'yu savunmak için gelmemiz lazım oraya. Ama Stomage düştü. Naru gidecek.
Tabii.
Fabulous da düşecek ve maçı kaybediyoruz.
Son takım savaşını hiç iyi yapamadık. Ve bir anda katliam geldi. Dumble doğduğu anda diğer takım arkadaşları düştüğü için katliamı verdik. Kaybettik. Yani uzun süre önde götürdüğümüz ve ya da en azından dengede götürdüğümüz maçta iki takım savaşı ikisini de kötü yaptık. Hele sonuncusunu.
Yeterince kararlılık gösteremeyince Marines'i de tebrik etmek lazım.
Aynen.
Oyunun erken safhalarının takımı olarak bilinirken bu noktada oyunun sonunu bizden çok daha iyi oynadılar.
Takım savaşını özellikle çok daha iyi yaptılar.
Ve MSI'ya bir adım daha yaklaştılar. Şimdi arka arkaya iki galibiyet gerekiyor. Bakalım dördüncü...